Hazırladığı model için Mehmet'in yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Burada baktığımız zaman kırmızı pipetler var. Bunlar ortaya sıralanmışlar ve bunlar birbirinden ayrılmışlar. Sonra şu şekilde hücrelerin ayrıldığını görmüşüz. Burada mor ipler sentrozomları temsil etmektedir demiş. Burada mor iplere baktığımız zaman mor ipler çekirdek zarını temsil ediyor ve çekirdek zarı kayboluyor. Tekrar çekirdek zarı oluşuyor. O yüzden cevabımız C şıkkı yanlış oluyor. Kırmızı ipler kromozomları temsil ediyor. Doğru. Şu şekilde çarpı şeklinde koymuş ve bunlar kromozomları temsil ediyor. Yeşil ip dediğimiz hücre zarı, hücreyi çevreleyen zar. O yüzden bu da doğru oluyor. Sarı ipler de e, sentrozomların oluşturduğu iplikleri, iğ ipliklerini temsil ediyor. O yüzden bu da doğru. Fakat buradaki mor ipler hücre e, sentrozomları temsil etmektedir demiş. Fakat bu hücrenin içerisinde yer alan çekirdeği çevreleyen çekirdek zarıdır. O yüzden dolayı yanlış e, verilmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre bitki ve hayvan hücresinde görülen mitoz bölünme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Burada mitoz bölünme verilmiş hem bitkide hem de hayvanda. Yaralanan bir insanın yarasının iyileşebilmesi için mitoz, e, e, mitoz bölünme gereklidir. Doğru, orada hücrelerin tekrar yenilenmesi gerekiyor ve aynı hücrelerin oluşması gerekiyor. Burada mitoz bölünme gerekiyor. A şıkkı doğru. Bitki ve hayvan hücresinde mitoz bölünme aynı şekilde gerçekleşir. Burada birinde boğumlanmayla gerçekleşiyor şu şekilde. Diğerinde bitki hücresinde ise burada aralama oluşumuyla gerçekleşiyor. Aynı şekilde gerçekleşmiyor. Bitki ve hayvan hücresinde mitoz kalıtsal çeşitlilik sağlar. Mitoz bölünmelerde kalıtsal çeşitlilik yok. O yüzden C şıkkı yanlış. Bitki ve hayvan hücrelerinde mitoz bölünmede farklılık olmasının nedeni bitkide hücre zarının olmasıdır demiş. Burada hücre zarının değil hücre duvarının olması. Hücre duvarı olduğu için bitkiler sitoplazması bölüm, sitoplazma bölünmesi geçirirken aralema oluşturarak e, ikiye bölünüyorlar. Hücre zarından değil hücre duvarından kaynaklanıyor bu durumda. D şıkkı da yanlış. Cevabımız A şıkkıdır. Bu bilgileri okuyan bir öğrenci aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşamaz? A. Mayoz bölünmede görülen parça değişimi olayı sayesinde tür içi çeşitlilik sağlanır. Burada parça değişimi sayesinde kromozomların parçaları değişiyor ve bu çeşitliliğe sebep oluyor. O yüzden A şıkkı doğrudur. Mayoz bir sonunda N kromozomlu hücrelerin oluşmasının sebebi homolog kromozomların yeni oluşan iki hücreye dağılmasıdır. Yani burada gördüğümüz gibi N kromozomlu hücrelerimiz oluşacak. O yüzden burada ikisine dağılıyor. B şıkkı da doğrudur. C. Mayoz birde gerçekleşen homolog kromozomların ekvatora rastgele dizilmesinin tür içi çeşitliliğe katkısı vardır. Burada mayoz birde homolog kromozomlar tesadüfi olarak rastgele diziliyor. Yani hangisinin hangi kutba çekileceği belli değil. O yüzden dolayı C şıkkı da çeşitlilik sağlar dediği için doğru oluyor. Mayoz ikide kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılmasıyla aynı kalıtsal özellikteki dört yeni hücre demiş. Burada aynı kalıtsal değil farklı olması gerekiyor. Çünkü mayoz bölünmede oluşan her hücre birbirinden farklı özelliğe sahiptir. D şıkkı bundan dolayı yanlıştır.
Mitoz bölünmenin bir kısmının nasıl gerçekleştiğinin anlatıldığı yukarıdaki metinde geçen genetik materyal ve proteinlerin oluşturduğu yapı ifadesi aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? Mitoz bölünme başlamadan önce D N A miktarını iki katına çıkarır. Genetik materyal ve proteinin oluşturduğu yapı kısalıp kalınlaşarak bölünmeye hazır hale gelir. Yani burada kısalıp kalınlaşarak kromozomlar oluşuyor. Fakat genetik materyal ve proteinin oluşturduğu yapı kromatin ipliktir. Kromatin ipliklerin kısalıp kalınlaşmasıyla kromozomlar oluşuyor. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Burada genetik materyalimiz D N A fakat yanında protein de var. Genetik materyal artı protein oluşturduğu yapı kromatin ipliktir. Çekirdek e, hücrenin merkezinde bulunan e, hücrenin temel kısımlarından biridir. Kardeş kromatitler dediğimizde hücre bölünmesinde e, kromozomların ayrılması olayında ifade ettiğimiz bir ifade. O yüzden burada genetik materyal ve proteinin oluşturduğu yapı kromatin ipliktir. Çünkü kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşüyor. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Buna göre öğrencinin çizdiği grafiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci öğrencinin çizdiği grafikte ikinci olay mayoz bölünmedir. İkinci olaya baktığımız zaman kromozom sayısı yarıya inmiş, mayoz bölünme olabilir. O yüzden A şıkkı doğrudur. Birin, B. Birinci ve ikinci öğrencinin çizdikleri grafiklerde döllenme olayı belirtilmiştir. Kromozom sayısı yirmi sekizden e, gördüğümüz gibi elli altıya çıkmış. Yani yirmi sekiz kromozom, yirmi sekiz kromozom döllenme olayı gerçekleşmiş. elli altı kromozomlu canlı oluşmuş. Burada yine yirmi üç kromozom, yirmi üç kromozom, kırk altı kromozomlu canlı oluşmuş. Yani bunlar döllenme olayı. O yüzden B şıkkı da doğrudur. Üçüncü öğrencinin çizdiği grafikteki hücre iki kere mitoz, bir kere mayoz geçirmiştir. Baktığımız zaman kromozom sayısı sabit kalmış. bir, iki mitoz geçirmiş. Kromozom sayısı yarıya inmiş. Bir tane de mayoz geçirmiş. O yüzden C şıkkı da doğrudur. İkinci öğrencinin çizdiği grafikteki hücre bir kez mitoz geçirmiştir. Burada baktığımız zaman kromozom sayısı yarıya inmiş, mayoz bölünme ve iki katına çıkmış döllenme olayı gerçekleşmiş. Burada mitoz bölünme yok. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Buna göre N kromozomlu hücre bölündüğünde yine N kromozomlu hücreler oluşması aşağıdakilerden hangisi açıklanabilir? Burada şu şekilde hemen şöyle basit bir kromozom çizelim. Bu bizim kromozomumuz. Burada kromozomu şöyle kırmızı kalemle göstermek istiyorum. Burada e, zıt kutuplara çekilen kardeş kromatitli kromozomlar diyoruz biz buna. Şu şekilde kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılıyorlar. Ve şu şekilde çizmek gerekirse şöyle ve şunu da çizelim altına tekrar. Şu şekilde kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Normalde biz burada bir kromozom olarak kabul ederken bunu burada ayrıldığı zaman bunlar her bir parçasını tekrar bir kromozom olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayı hücre sayısı N kromozom, N kromozom, hücrelerdeki kromozom sayısı değişmeden kalıyor.
Mayoz ikide hücrelerin oluşmasının sebebi hangisi açıklanabilir diyor. A şıkkına bakalım. Zıt kutuplara çekilen kromatitlerin kromozom olarak kabul edilmesi ve bu yüzden kromozom sayısının iki katına çıkmasıyla biz burada her bir çekilen parçayı bir kromozom olarak kabul ettiğimiz için burada N kromozomdan tekrar N kromozom oluşuyor. Normalde burada bunu bir kromozom olarak kabul ettiğimiz zaman ikiye ayrılınca yarım kromozom yarım kromozom şeklinde değerlendirmek yanlış olur. Çünkü zıt kutuplara çekildiği için her bir şekilde bir kromozom olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayı da kromozom sayısı değişmeden kalıyor. Yani N kromozom, N kromozom demek kromozom sayısının değişmesi demek, değişmemesi demek. Cevabımız A şıkkıdır. Diğerlerine bakalım. N kromozomlu hücrelerin mayoz iki başlangıcında D N A eşlenmesi gerçekleştirmesiyle mayoz iki başlangıcında zaten D N A eşlenmesi gerçekleşmiyor. B şıkkı yanlış oluyor. Kromozomlar arasında parça değişimi olmasıyla mayoz ikide parça değişimi yok ki zaten kromozom sayısı sabit kalmasına parça değişimi bir ilişkisi yok. Bu zaten mayoz birde görülen bir olay. C şıkkında ediyoruz. Mayoz bölünmenin ikinci aşamasının mitoz bölünmeye benzemesiyle mitoz bölünmeye benziyor fakat yani mayoz iki mitoz bölünmeyle birbirine benzerlik gösteriyor. Burada hücre bölündüğünde yine N kromozomlu hücrelerin oluşmasının sebebini soruyor. O yüzden dolayı cevabımız D şıkkı değil A şıkkıdır. Çünkü dediğimiz gibi burada e, kromozom ikiye bölündüğünde o bölünen her parçayı biz bir kromozom olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Birinci canlı, ikinci canlı ve üçüncü canlı verilmiş. Tek hücreli hücrelerinde çekirdek var. Çok hücreli hücrede çekirdek var, hücre duvarı var. O zaman bitki hücresi. Şöyle bitki hücresi diyelim. Çok hücreli hücrede çekirdek var, sentrozom var. Bu da hayvan hücresi. Tek hücreli bir canlı, hücrelerinde çekirdek var. Normal tek hücreli bir canlı. Kesinlikle yanlıştır. Birinci canlı mitoz bölünme geçirerek büyür. Şimdi tek hücreli canlılar mitoz bölünme geçirerek büyümüyor. Çünkü çok hücreli canlılar mitoz bölünme geçirerek büyüyor. O yüzden dolayı A şıkkı yanlıştır. Tek hücreli canlılar mitoz bölünme geçirerek çoğalıyorlar. Yani ürüyorlar. Bu yüzden dolayı A şıkkı kesinlikle yanlış oluyor. İkinci canlı mitoz bölünme geçirdiğinde ara lamel oluşumu görülür. Çünkü bitki hücresi o yüzden doğrudur. Çünkü bitki hücrelerinde e, sitoplazma bölünmesinde ara lamel olumu, ara lamel oluşumu gerçekleşiyor ve bu sayede hücre ikiye bölünüyor. C. Üçüncü canlı mitoz bölünme geçirdiğinde yenilenme onarım yapılmıştır. Hayvan hücrelerinde mitoz bölünme ile yenilenme veya onarım yapılabilir. Yani bir yara olduğu zaman vücutta bu yaranın iyileşmesi esnasında hücreler çoğalıyor ve orada mitoz bölünme gerçekleşiyor. D. İkinci canlı mayozda polen, üçüncü canlı mayozla yumurta hücresi üretir. Polen üretmesi demek bitki hücresi olduğu anlamına geliyor. Zaten ikinci canlının bitki hücresi, bitki hücresi olduğunu söylemiştik. Üçüncü canlı da yine yumurta hücresi üretiyor. Yumurta hücresi de hayvan hücrelerinde de üretiliyor. O yüzden dolayı D şıkkı da doğrudur. C zaten doğru demiştik. Yanlış olan cevabımız A şıkkı.
Buna göre sperm ve yumurta hücrenin oluşumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada baktığımız zaman kırk altı kromozomlu e, sperm ve yumurta ana hücrelerinden yirmi üç kromozomlu sperm ve yumurta hücresi oluşuyormuş. A. İnsanlarda oluşan gametler sperm ve yumurta hücreleridir. Doğru, sperm ve yumurta hücreleri oluşuyor mayoz bölünmeyle. İnsan üreme hücrelerinin oluşumu sırasında kromozom sayısı yarıya iniyor. kırk altı kromozomdan yirmi üç kromozom iniyor. Bu da doğrudur. C. Mayoz bölünme sonucu dişi üreme organında oluşan yumurta hücresinin kromozom sayısı kırk altı değil yirmi üç olması gerekir. Çünkü yumurta hücresi kırk altı değil yirmi üç kromozomlu olacak. O yüzden C şıkkı yanlış oluyor. İnsanlarda bütün üreme hücreleri üreme organlarında üretilir demiş. İnsanlarda bütün üreme hücreleri üreme organlarında üretiliyor. Yani dişilerde yumurtalık, erkeklerde testislerde üretiliyor. O yüzden D şıkkı doğru. Cevabımız yanlış olan söylenemeyen C şıkkıdır.